Selam, ben Vlogger Balık. Boyalarla yaptıklarım, saç önerilerim ve diğer popüler içeriklerim tatlış kanalımızda. Abone olmayı unutmayın. İşte videomuz. Doğa yürüyüşünden topladığımız çiçekler ve biraz kartonla çerçeve yapıyoruz bugün. Bir parça kartonun üzerine evdeki bir çerçeveyi koyup ölçü alıyoruz. Sonra bir cetvelle kenar kalınlıklarını ayarlıyoruz. Bu çerçeveyi denemek için gezerken sevdiğiniz kır çiçeklerini ve yaprakları toplayıp bir kitap arasında kurutun. Şimdi büyüklerimizden yardım alarak kartonu maket bıçağıyla düzgün bir şekilde kesiyoruz. İnce bir karton kullanırsanız makasla da kolayca kesebilirsiniz. Kestiğimiz parçaları güzelce ayırıyoruz. Şimdi şeffaf bir yapıştırıcıyla çiçeklerimizi yapıştırmaya başlıyoruz. Özellikle papatyalar karton üzerinde harika görünüyor. Yaprakları ve küçük dalları da karton çerçevemizi süslemek için kullanabiliriz. Çerçevemizi asabilmek için arkasına bir parça ip yapıştırıyoruz. Çerçevemizin arkasını kapatmak için tekrar bir karton parçası kesiyoruz ve yapıştırıyoruz. Sizce de çok tatlı olmadı mı? Diğer popüler videolarım için Balık T V'ye abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.